Tekrar merhaba. Ee, hadi başlayalım bakalım şu gazetelere neler var neler yok bir görelim. Özellikle İran'la Suudi Arabistan arasında yaşanan şu gerilim nasıl yansımış, bundan sonrasında ilişkin neler tahmin edilmiş biraz onlar üzerinde duracağız ama daha önce de bu sıkıntımı dile getirmiştim. Sizlerden de benzer sıkıntılar yaşandığına dair ipuçları gelmişti. Maalesef artık doğru düzgün ee, dış politika neler olup dış politikada neler olup bittiğini anlatan Yazı göremiyoruz. Birkaç tane kaldı. Allah'tan hala işte mesela Semih Diz yazıyor, Kadri Gürsel internet üzerinden yazmaya çalışıyor. Ceyda yazıyor, Ceyda Karan. E, Fehim Taştekin bir şekilde yer buldukça yazmaya çalışıyor. E, ama onun dışında gazetelere baksanız tamamen devlet ne söylediyse onu anlatıyorlar. Yo yazsınlar canım olur mu öyle şey? Yazsınlar. Bir sıkıntı yok. Hürriyet Gazetesi'yle başlayacağız her zaman olduğu gibi, e, bu arada unutmadan benim e, kullandığım internet sitesi, gazeteleri okurken kullandığım bir süredir Bir Gün Gazetesi'ni almıyorum. Bugün başka bir yerden buldum, onu da göreceğiz. Dün görememiştik biliyorsunuz, özür dilemiştim o yüzden. Hürriyet ipler Koptu manşetiyle e, çıkmış bugün, Riyad'la Tahran arasındaki idam krizinin büyük bir mezhep gerilimine hem de diplomatik savaşa dönüştü, Suudi Arabistan'ın ardından iki ülke daha İran'la ilişkilerini kesti denilmiş. Bahreynli Sudan yönetimlerinin Bu arada daha devamının da Olabileceği söyleniyor ee, Muhtemeldir ki Bir sünni cephe içinde Dün konuştuğumuz Şekilde benzer şeyler Yaşanacak. Yine mi başladı ya bu donma Hikayesi. Allah Allah. Dün de aynı şey oldu İkinci yayında Düzeliyor. Ondan sonra Bekleyin o zaman hemen bir saniyenizi Rica edin. Daha çabuk döneceğiz bu sefer Bir saniye Herhalde oldu. Galiba bu sefer daha çabuk yapabildik. Tamam mıyız? Herhalde tamamız. Umarım bu kez sıkıntı yoktur. Ee, yayını aynı şekilde tazeledik. Nerede kalmıştık? Biz şunu konuşuyorduk. Ee, İranlı Suudi Arabistan'ın arasındaki bu gerginlik böyle kalmayacak. Dün uzun uzun konuşmuştuk, o yüzden tekrar üzerinde durmayacağım ama e, yaygınlaşan cephe bir e, Sünni-Şii savaşına doğru işi götürebilecek kapasitede bir cephe. E, çünkü kimsenin kimseyi dinlemediği, tamamen dini referanslarla hareket ettiği, o yüzden de e, sertliğe biraz fazla prim verilen bir mücadele bu. O yüzden böyle bir sıkıntı var. Başkanlığa net bir red ben hiç konuşmayı düşünmüyordum bugün ama dün e, başbakan Sayın Davutoğlu ile MHP lideri Sayın Bahçeli bir araya geldiler. Bence çok önemli bir görüşme değil çünkü dün de söylemiştim ihtiyaç olduğunda zaten MHP sürekli olarak desteğini belirtiyor. Bu saatten sonra hani dostlar alışverişte görsün diye e, böyle bir görüşme yapmanın hiçbir anlamı yok. Sur şehitleri dün 3 acaba haber daha gelmişti e, Türkiye'de devam eden ülkenin bu ülkenin içinde görmezden geldiğimiz bir takım insanların yokmuş gibi davrandıkları, oluk oluk kan akan bir çatışma ortamında, üç şey haberi daha geldi dün, Aydın'ın uzman çavuş Kenan Karabacaklı, Kayseri'li Özel Erkek Polisi Musa Yüce ve Ordu'lu uzman çavuş Nuh Özdemir şehit oldular. Onların haberleri var, sur şehitleri diye verilmiş. Diyanetin nişanlı kriteri hürriyette küçücük görülmüş ama önemli değil. Biz uzun uzun konuştuk zaten. Enflasyon hedefi açtı %8.8. 2015 enflasyon rakamı açıklandı dün biliyorsunuz. Ee, ve öyle bir halde açıklandı ki şu kadar engamenin arasında çok güzel e, bakarken kulağını siteyi duyamadık. Ha, ben T24 üzerinden bakıyorum. T24'te hani en derli toplu veriyor çünkü ama başka siteler de var. Ben de hani, alışkanlığım olduğu için buradan bakıyorum. Ambalaj peynire dar geldi. Dün e, ana haber bültenlerinde de görmüşsünüzdür. Biraz renkli bir haber. 1 Ocak itibariyle, geçen yılın 2015'in Şubat'ında duyurulmuştu. Açıkta peynir satılmayacak denilmişti. E, hiç öyle bir şey yok. Açıkta satılıyor. Ben de öyle alıyorum. Yani yalan söyleyecek halimiz yok. Zaten en önemli sorunumuz da bu değil. Sur neresi acaba? Suriye'de falan mı? Sur, burnumuzun dibinde de Görmek istemiyor insanlar. Sura Tokyo operasyonu yaptılar. Valla ben demiştim demekten hoşlanmıyorum ama 15 gün önce Star gazetesi ta o iğrenç manşeti attığı zaman hatırlıyor musunuz? Burada söylemiştim. Bunlar Tokyo'yla ile toplu konut yapacaklar buraya diye. Geldiğimiz noktayı gördünüz mü? Toplu konuta yer açıldı. Sabah haram maaşlar için hesap vakti manşetiyle çıkmış. KPSS'de soruları çalan ve on binlerce kişinin hakkını gasp ederek memur olan 162 paralel sene maaşları misliyle geri alınacak. Şimdi bu arkadaşların maaşları onlar işe alınırken biz aldık çünkü siz ben e, hani biz toplandık bir oluşturduk biz aldık arkadaşları maaşlarını onların biz ödedik vergilerimizle orası doğru. Şimdi onlar geri alınacakmış buna sevinmemizi bekliyor sabah gazetesi. Sadece hepsini bırakın bir kenara sadece Zekeriya Özden hani bugün arkasından kaçak kaçak diyorlar ya Türkiye Ergenekon balyoz operasyonu bu ülkenin onlarca değerli insanın hapislerde çürüten bir adamdan bahsediyoruz Zekeriya Yazdan. Bir dönemin en kudretli savcısından. Onun için zamanında attıkları manşetler sadece yeterince haram sabah gazetesi için. Yeterince yeterince büyük günah zaten. Çok inanıyorlar ya arkadaşlar her şeyi günah, sevap terazisine oturtuyorlar. Şimdi e, oturup bunları anlatıyorlar. Haram maaşlar. Kim verdi o haram maaşları? Bu adamları kim getirdi devletin tepesine? Ben mi? İyiydiniz o zaman. Zırhlı araç falan veriliyordu biliyorsunuz. Devletin prensiydi Zekeriya Öz. Zırhlı aracı. Mesela ben, benim arabamı tahsis etmek istemiştim. Almamışlardı. Çok iyi niyetli bir insan çünkü. Zırhlı araç vermişlerdi sonra kendisine. Ve şimdi haram maaş için hesap vakti. Yerseniz Yerseniz. Cumhuriyet'in manşeti 25 kadın öldü, onlarcası yaralı çocuklardan sonra kadın ölümlerinde de patlama. Güneydoğu'da sadece son bir haftada 4 kadın vurularak hayatını kaybetti. İlk yayında konuştuk. Çocuklarıyla birlikte pazar kahvaltısı yapan bir kadın öldü. Yani. Herkesin gözünün önünde. Ve hala bir şey yokmuş gibi davranılıyor bizim ülkemizde. Bir cisim, sofranın ortasına düşen bir cisimle hayatını kaybetmiştir. O cisim orada görüntüsü var görüntüsü. Biz hiçbirimiz aptal değiliz. Görebiliyoruz. Hani Sabiha Gökçen'e de düşen vardı ya hiçbir şey yokmuş gibi davranıyoruz şimdi ama görmüştük fotoğrafını onu da gördük. Bakalım. MHP başkanlığı hayır. Hadi ya, hadi ya, hadi abicim. Hadi devam edin. Başkanlığı hayır. Gelirse öyle koşa koşa El kaldıracaktırma epeyine. HDP'li Önder tutuklanacağız. Bakın bu haber önemli. Bir gazetede daha, hangisinde hatırlamıyorum ama birinde daha gördüm birinci sayfasında. Dokunulmazlıkların kaldırılması istenen vekillerden sırrı süreye Önder tutuklanacaklarını öngördüğünü söyledi. Önder ülkeyi de Kürtlerin değil devletin böleceğini savundu. Valla yani Kürt siyasetinin en az son dönemde devlet kadar hızlı katkısı var o bölünmeye. Hiç lamı cimi yok bu hikayenin. Birilerine sempatik görünmek için yokmuş gibi davranamam. Ee, zamansız, anlamsız, şu anda hiç gereği yokken yani ortaya atılmış saçma sapan bir özellik konuşmasıyla bu işin bu hale gelmesinde, bu kadar gerginlik yaratılmasında maalesef onların da suçu var. Ha bu ne getirecek? Parti kapatalım mı? Ya parti kapatmanın bir işe yaramadığını herhalde duvara bakmayan herkes anlamıştır. Yani tabela değiştikten sonra ne olacak ki? Bugüne kadar kapatılan partilerin sonu mu geldi ya da partiyle birlikte kapatılan görüşler bitti mi? Mecliste işte kalsın ne güzel oyu var ya 6 milyon insan değer verip oy vermiş bu partiye. Siyaseten derdini orada anlatsın sonuna kadar. Özellik tartışması mı? Meclis yeri onun. Orada tartışın. Kürsü dokunulmazlığınız da var. Tartışın, bağırın ne istiyorsanız. Orası yeri. Onun için ben ısrarla bir aydır ya bu işin sonu kötü, Boka sarıyoruz, çok affedersiniz. Boka sarıyoruz giderek. Bu iş mecliste direnerek yapılmalı diye o yüzden yırtınıyordum. Diyarbakır'da grup toplantısı yapmakla olmuyor bu iş. Orada olmuyor. Orada sadece tribüne oynuyorsunuz. Ee, sözcü başkanlık sistemi felaket getirir manşetiyle çıkmış. Meclisin yaptırdığı araştırmadan sonra çıktı. Kim yaptırmış ha mecliste? Araştırmaya katılan ünlü hukukçular. Allah Allah. Mecliste kim yaptırdı ki bunu? Neyse. Suudi İran krizi var. TRT'nin eli milletin cebinden çıkmıyor. Fatura payı. Allah her dönemde tartışılır. Her dönemde tartışılır bu konu. Yeni bir şey değil. Posta gazetesi Bayraktaki gözyaşları manşetiyle çıkmış. Şehit Kemal Karabacaklı'nın baba evinde dev Türk bayrağı asıldı. Başsağlığına gelenler bayrağın arkasında Ağladı diye çıkmış haber. Kemin gerçeği. Milliyet yola çıkılıyor manşetiyle çıkmış. Anayasa için Davutoğlu-Bahçeli görüşmesinden de yeni anayasa için dört partinin eşit üye verecektir bir anayasa uzlaşma komisyonu kurulması kararı çıktı. Ben geçen hafta konuştuğum için bu konuyla ilgili. Ee, tekrar bir şey söylemeye gerek görmüyorum bir cümleyle sadece söyleyeyim çünkü arada hani kaçıranlar, izlemeyenler, izlememiş olanlar olabilir. Ben böyle bir komisyonun işe yaramayacağını düşünüyorum. Daha önce, iki sene önce yapıldığı haliyle kalacağını, yani baştan itibaren herkesin masadan ilk kalkan olmamak için dostlar alışverişte görsün diye yalandan orada oturacağını ama bir şekilde bu işin tıkanacağını düşünüyorum. Daha önce de paylaşmıştım iki ay kadar önce, yani seçimlerden hemen sonra bir Kasım'dan. Ben 2017 yılı içinde bir seçim olacağını düşünüyorum. O döneme kadar da e, siyasetin böyle kör topal ite kaka ilerleyeceğini, o yüzden de böyle şeylerden sonuç çıkmayacağını düşünün Bu sadece tribüne yapılan bir şey olur. Her parti için. Her parti için. bir ikisi değil. Bakalım. Çanakkale'de donarak ölen yüz ile ne diyorsunuz? Ya yani ne diyeyim? 2016 yılına girdik. 21. yüzyılın 15 yılını yedik ya. 15 yılını yedik, 16.sına başladık. Hala bu ülkenin bir yerinde, bizim ülkemizin bir yerinde. İnsanlar çadırda soğuktan donarak ölebiliyorsa, söylenecek çok şey yok ki. Yani oranın belediye başkanı ne iş yapar? O bölgenin kaymakamı ilçenin valisi ne iş yapar? Nasıl yaşar? O haber aldıktan sonra nasıl uyur mesela? Çocuklarına nasıl sarılır? Bilmiyorum ki. Ama konuşacak çok şey yok. Yani bunun konuşmayla çok alakası yok çünkü. Hala insanlar çadırda yaşıyor. Ama hala aynı insanlar o çadır haberlerinin içinde bakın devletin yardımına ihtiyacımız var diye bağıran insanların beş tane altı tane çocuğu var. Hani hep söylüyorum ya dalkavukluğun her türü çok kötü ama en kötüsü halk dalkavukluğu diye. Ya bunu konuşmayacak mıyız biz? Ya bu kadar çok çocuk yapmayın demeyecek miyiz insanlara? Diyemeyecek miyiz? O zaman insan hakları ihlaline mi girecek bu? Yapmayın kardeşim yapmayın. Zaten zor durumdasınız. Bir arada yaşayabilmek için, insanca yaşayabilmek için bir ihtimal çıktıysa eşinizi belki bir çocuğunuzu doyurabilecekseniz devam edin o hayatı. İnsanlar iş, iş bulamıyoruz diye ağlıyor bakıyorsunuz dört çocuk var arkada. Ya bizlerin neden bir çocuğu iki çocuğu var? Neden? Bunları söyleyeceğiz ya. Bunları söyleyeceğiz. Bakmayın tribüne oynamak için insanlar bunlardan hiç bahsetmiyorlar. Neden? Çünkü böyle söylediğiniz zaman sosyal medyadan falan bir sürü ee, klavye delikanlısı e, klavye adamı, klavye madamı hemen damlamaya başlıyor. Allah bağışlasın ne güzel. Ya bakabiliyorsanız alttan de olsun. Ne güzel, sağlıklı uzun, güzel ömürleri olsun. Bu değil ki söyledim. Eğer yaşama koşulunuz oysa çadırın içinde yaşıyorsanız yani insanca yaşamak üzere bir şey yapmaya çalışıyorsanız bir çocuğunuza bakmaya çalışıyorsanız lütfen düşün yapmayın ikinciye bunu söylemeyecek miyiz konuşmayacak mıyız bunu yani onu söylediğiniz zaman e, hemen saldırıyor insanlar hemen saldırıyorlar ne demek insan hakkı ya böyle insan hakkı olmaz böyle rezalet bir insan hayatı olmaz Çünkü o rezalet insan hayatı devam edecekse Öyle insan hakkı yok. İşsizim diyor adam. İşsizim. Ee, köprüye çıkıyor atlamak üzere intihar ediyor. Benim beş çocuğuma kim bakacak diyor. Ya beş çocuğu niye yaptın diye sormuyor kimse. Ağzını açıp sormuyor. Neden? Öyle sorduğunuz zaman aa çok ayıp. Ya ayıp falan değil ya. Ayıp falan sormamak ayıp bence. Haber Türk'ün manşeti anayasada yola devam. Bugün Haber Türk'ü e, şu dünkü araştırmasıyla görmüştük ama bakalım benim sayfasında ne yazıyor. Devlet niye baksın ya? Devlet niye baksın? Devlet dediğiniz armuttan para toplayan bir kuruluş değil ki. Ağaçtan armut toplayan özür dilerim bir kuruluş değil ki. Bizim vergilerimizle ayakta duran bir kuruluş. Neden? Neden? Bunu sormayacak mıyız ya? Neden birilerinin beş çocuğuna devlet bakmak zorunda olsun? Neden eşit, e, adil bölüşümden bahsediyoruz biz? Neden böyle adil bölüşülmesin? Bu adalet mi? Ya ona bakarsanız, e, bulut Bey, ona bakacak olursanız tecavüz e, mağduru kadın çocuğunu doğursun diyen de çıktı bu ülkede. O kadının ne yaşadığını düşünmeden. Boş verin siz, takılmayın onlara. Sosyal devlet öyle olmaz ya. Sosyal devlet adil paylaşım devleti olur. O adalet içinde bu da var ayrıca. İran çekici Daesh çivisi. Jilkepel'den Habertürk'e idam krizi yorumu. Ee, bakalım hani dişe dokunur bir şey var mı? Yok. 10 milyonu, 10 milyon az geçti zammı. Köprü ve otoyol ücretlerine yapılan zamda İstanbul'da köprülerden geçen araçların 10 milyon azalması etkili oldu. Gördünüz mü? Araba az geçti zam. Araba çok geçti. Ne güzel para kazanıyoruz. Bir daha zam. Daha çok. Çok affedersiniz zaman, Türkçe'de çok güzel bir söz vardır. Sen eşek oldukça semer vuran çok olur diye. Aynen böyle açıklamak mümkün bunu. Yeni Şafak herkes kaybeder. Türkiye iki ülkeyi itidale çağıracak. İran ve Suudi Arabistan'dan. İran'dan bahsederken mesela Katar'la bir birliktelik kurup Katar'la bir birliktelik kurup ortak düşmana karşı savaştan bahseden bir Türkiye'den bahsediyoruz. Katar'la Türkiye'nin arasında 4000 kilometre var biliyor musunuz? Haritayı alın bakın. 4000 kilometre var. Kim bizim ortak düşmanımız? İran mı acaba? Çünkü Katar'ın düşmanı o. E o zaman kimi itidale çağırıyorsun? Sen konuşmaya gittiğin zaman İran sana demeyecek mi? Kardeşim ne anlatıyorsun diye. Ama Yeni Şafak'tan yap algı operasyonunu. Nasıl olsa yiyenler çıkıyor. Yiyen ondan sonra soruyor. Alevi ile evlenilir mi hocam? Oraya kadar çünkü. Kafa şu kadar. Böyle o darlık içinde gidip geliyor. Zaman komşular, komşulara ihracat çöktü manşetiyle. Dün biliyorsunuz ihracat rakamları da açıklandı. 2015'in ciddi anlamda bir düşüş var. elbette etrafımızda yaşanan bu savaşlar, krizler bunu çok etkiledi. Ama bir yandan da bizim yaşadığımız gerilim. Ki asıl boyutu Rus uçağının düşürülmesinden sonraki boyutu daha yansımadı. Daha yansımadı öyle bir şey yok. Üçüncü hava limanında dört buçuk milyar liralık kıyak. ihale sonrası plan değişikliğini Sayıştay tespit etti. Evet güzel bir haber ama hatırlatmasıyla gelsin. Bunlar iki sene önce o kıyak kim alıyordu acaba? Kıyak yazabiliyor muydu mesela bu gazete? Star ki milli iradenin sesidir, parti bültenidir aynı zamanda biliyorsunuz. Halkçı HDP'liler hem de karşı manşetiyle çıkmış. Terör örgütü PKK'nın Cizre, Silopi ve Sur'daki Endek Savaşı'nı bölgeye yayma teşebbüsü. Sağduyulu Kürt Belediye Başkanlığı'nı isyan ettirdi. Mardin ve <laughs> Ağrı Belediye Başkanları Endek kazmak için iş makinesi isteyen teröristlere rest çekti. Ahmet Türk'te Sırı Sakık'ın da fotoğrafları var. Ee, belediye Başkanları Sırı Sakık Ağrı'nın Ahmet Türk Mardin'in belediye başkanı biliyorsunuz. Onlar vermediler kepçe diye. Vermesinler zaten. Vermesinler zaten. Doğrusunu yapmışlar. Özgür Gündem, Kürt halkı ve demokrasi güçleri acil seferberliğe geçmeli soykırım tehciri manşetiyle çıkmış. Hitler Almanyası'nı Ermeni ve 1925-38 Kürt tehcirini örnek alan AKP ve Saray, Silopi ve Cizre'de binlerce yurttaşı ölüm tehdidiyle tehcir etmeye başladı. Özgür Gündem yangına körükle değil, körükle değil, resmen bir benzin tankeriyle dalmaya devam ediyor. Ama onu da söyleyemiyorsunuz mesela. Onu da söylediğiniz zaman e, sosyal medyadan hemen hücum başlıyor. Başlasın benim için çok önemli değil de. Hemen saldırıya geçiyorlar. Ülke Katar, aman diyeyim ya, aman diyeyim yani Katar. Gördünüz mü orayı bilmiyorum. Bir adamın iki dudağının arasındaki bir ülkeden bahsediyorsunuz. Gülmeyin. Yani bizde çok mu farklı diyeceksiniz ama bizde yine de farklı. Parlamentosu arada fotoğraf çektirmek için toplanan bir ülkeden bahsediyorsunuz. Ben gidip gördüğüm için biliyorum. Parlamentosu arada fotoğraf çektirmek için toplanan bir ülkeden bahsediyorsunuz. Hiç aklınızdan bile geçirmeyin. Vatan 6 ay daha manşetiyle çıkmış. CHP'den sonra MHP'de yeni anayasaya tam destek verdi. 4 partili komisyon uzlaşılan 60 madde üzerinden çalışmayı sürdürecek. Hükümet süreci 6 ayda bitirmeyi planlıyor. Oldu. Ee, görüşelim yine bittikten sonra. Ya yazın. Yazın bakın bugün 5 Ocak takvimde yazıyor. 5 Ocak 2015 bugün. 6 ay sonra ne olur? Alıcıyız yapın bir şey. Haziran'ın 5'i. 5, 5 Haziran. Hadi 6 ay sonra. Ölmez de sağ kalırız inşallah. O gün konuşuruz bunu. geçelim. Taraf asgari ücret almadan eridi. Dün zaten konuşmuştuk bunu. Hani ücret içinde zamlarla giden bölümden hakikaten almadan gitti. Gümledi. 2016 pardon. 2015 mi dedim? 2016. Evrensel hedef tutmadı. Halk vuruldu manşetiyle çıkmış. Enflasyonda 10 yılda 8. karavana. Evet. 8.8'lik bir enflasyondan bahsediyoruz. Sevgili Yalçın. Yalçın Karatepe bunu daha net anlatacaktır size ama. Hani boru gibi bir enflasyondan bahsediyoruz. Kusura bakmayın başka söylenişi yok. Ee, bugün gazetesi çıkıyor arada bir irkiliyorum da kusura bakmayın. Akşam Kandil'de intihar paniği manşetiyle çıkmış. Güvenlik güçlerinin operasyonlarında 3000'den fazla adamını kaybeden, halkların aradığı desteği bulamayan KCK PKK elebaşılarının 14 Aralık toplantısının detaylarına akşam ulaştı denilmiş. Valla haberin kaynağına güvenmediğim için, kusura bakmasınlar güvenilecek bir hasta olmadığı için, takvim etekleri tutuştu manşetiyle çıkmış. Sur, Cizre ve Silopi'de çok sayıda PKK'lı etkisiz hale getirildi. Etekli bomba timlerini yöneten Hayalet Koda adlı terörist de Diyarbakır'da kıskıvrak ele geçirildi. Ya bu gazetenin hani neresinden tutacağımızı vallahi şaşırıyorum. Cinsiyetçi dilinden mi tutacaksınız? Saçmalamasından mı tutacaksınız? Eee... Bir anda savaşçı kesilmesinden mi tutacaksınız? Neresinden tutarsanız tutun elinizde kalıyor. Bir tek şey elinizde kalmıyor. Haber yok bu gazetede. Haber yok. Ve uçaktan inmiyor. Dı uçaktan. Adı öyle biliyorsunuz. Bir günün manşeti de ışık, ışık bombacısı elimizden kaçtı aman dikkatli olun. Güvenlik zafiyeti ve cihatçıya çifte standart emniyet uyarısıyla tescillendi. Önemli bir haber bakın. Erzurum'daki bir hastanenin ortopedi bölümüne sevk edilen ışık bombacısı Mahmut Alganim, tedavi gördüğü hastanede odanın penceresinden atlayarak kaçtı. Bombacı Ganim şimdi büyük ihtimalle aramızda. Fark eder mi? Ankara'da gar meydanını kana bulayan teröristlerin sabah gelip kahvaltı yaptıkları, şehirde rahat rahat gezdikleri falan unuttuk mu bunları? Ya da devlet yetkililerinin neden güvenlik tedbiri almadığınız sorusuna verdiği yanıtı, o efsane yanıtı, efsane utanç verici yanıtı. Bizim aslında miting önlemlerimiz çok netti ama çok netti her şeyimiz. Ee, ama o bölgeden geçmediler. Unuttuk mu bunları? Unutmadık. Evet bugünlük de bu kadar. Hülya Hanım yayın kötü. Vallahi bilmiyorum bir şey gelmedi sizden başka. Bir kere yayını yenilemiştik zaten. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Ee, beni evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz için, benim çalışma odama misafir olduğunuz için ama en çok değer verip izlediğiniz için sağ olun, var olun. Yarın bir aksilik olmazsa, sabah saat 9'da ölmezse kalırsak, ben buradayım. Ee, herkes izliyor ama sizde yayın yok o zaman, sizle alakalı bir şey bu. Bugün güzel bir gün olsun. Bir yarım saat kadar sonra medyascope.tv adresinden de izleyebilirsiniz bu yayını. Yarın sabah tekrar görüşeceğiz. Güzel bir gün olsun, hepinize güzel bir gün olsun. Mutlu bir gün olsun, en çok sağlıklı bir gün olsun. Ve bir aksilik olmasın yarın sabah tekrar bir araya gelelim konuşalım. Çünkü biz konuşmak zorundayız. Çünkü biz konuşmazsak saçma sapan konuşanların sesi çok yükseliyor ve haklı gibi görünüyor onlar. Oysa doğru değil bu. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tekrar görüşünceye kadar hoşçakalın.